Herkese merhabalar. Ben Doktor Hatice Şahin, Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde göğüs hastalıklarında çalışmaktayım. Bugün size bronşiyal astımda COVID-19 duyarlılığı ile alakalı The Journal of Allergy and Clinical Immunology dergisinde yayınlanan 2021 Şubat ayındaki bir çalışmadan bahsedeceğim. Astım dünya çapında önemli bir sağlık sorunu. Covid-19 salgını sürerken astım hastalarının nasıl bir risk altında olduğunu bilmek önemli. Özellikle ağır seyir ile ilişkili faktörlerin belirlenmesi, koruyucu önlemlerin alınması, erken tanı ve tedavinin yönlendirilmesi için önem kazanmakta. Bizim bu çalışmadaki amacımız bronşiyal astım olan hastalarda COVID-19 duyarlılığını gözlemlemek için COVID PCR testi yapılıp ayakta tedavi olan hasta astım prevalansını analiz etmek. Metot, İsrail'de geriye dönük yapılan 5 ay süreli kesitsel bir çalışma. Negatif ve pozitif COVID PCR test sonuçları olan denekler ile astımı olan ve olmayan COVID pozitif denekler arasındaki demografik ve klinik özelliklerdeki farklılıklar analiz edildi. Hastalarda KOAH, kronik bronşit, kistik fibroz veya interstisyel akciğer hastalığı tanısı almışsa gruptan çıkarıldı ve 5 yıl önce komorbiditelerin aktif kronik tanıları tespit edildi. Sonuç olarak 37.469 denek tespit edildi. Yaklaşık olarak bunların %6'sı pozitifti. Cinsiyet açısından iki grup arasında anlamlı bir fark yoktu. Vücut kitle indeksi COVID negatif grupta daha yüksek çıktı. COVID negatif grubu çocuklar ve ergen grupla ilgili deneklerin daha yüksek prevalansıyla karakterizeydi. Arteriyel hipertansiyon ve diyabet prevalansı COVID-19 negatif grupta pozitife göre daha yüksekti. Obezite ve sistemik otoimmün hastalıkların prevalansı her iki grupta benzerdi. İnhale kortikosteroid, antihistaminikler, antilökotrienler, uzun etkili beta-agonist kullanımının COVID pozitiflik oranları arasında anlamlı etkisi ortaya koymadı. COVID negatif deneklerde daha fazla astım vakası gözlenmiş olup astım tanısının COVID pozitif olma olasılığıyla ilişkili, negatif ilişkili olduğunu ortaya koymuştur. COVID negatif grubu da COVID pozitif gruba göre daha yüksek oranda sigara içen, alerjik rinit tanılı ve arteriyel hipertansiyon görüldü. Sigara içme ve arteriyel hipertansiyonun COVID-19 pozitifliği ile negatif pozitifliği olasılığı ile negatif ilişkili olduğu gösterdi. Oysa obezite COVID-19 için pozitif olma olasılığının artmasıyla ilişkiliydi.
Komorbid astımı olan ve olmayan COVID-19 pozitif hastalarda cinsiyet, vücut kitle indeksi ve sigara kullanımı açısından iki grup arasında anlamlı bir farklılık gözlenmedi. 5, 19, 20, 39 yaşındaki deneklerin oranları astımı olan COVID-19 pozitif hastalarda astımı olmayanlara göre daha yüksekti. COVID-19 pozitif astımlı hastalarda COVID-19 pozitif olmayan hastalardan daha yüksek oranda alerjik rinit görüldü. Diğer komorbid durumlar için iki grup arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark gözlenmedi. 40 yaş ve üzerindeki hastaların duyarlılık analizinde COVID pozitif ve negatif denekler arasında arteriyel hipertansiyonda istatistiksel olarak anlamlı farklılıklar ortaya çıkmış. Obezite oranları COVID pozitiflerde negatiflere göre yüksekti. Diyabet prevalansında gruplar arasında önemli bir farklılık gözlenmedi. Tartışmada bu çalışma astım tanısı ile COVID-19 için pozitif bir test sonucuna sahip olma olasılığı arasındaki ilişkiyi değerlendirdi. Astımlı hem pediatrik hem yetişkin vakalar dahil edildi. Önceden var olan astım tanısının COVID-19 enfeksiyonu olasılığı ile istatistiksel olarak anlamlı negatif bir ilişkisi vardı. Şu anda bir astım fenotipinin hastaların COVID-19'dan kesin korunmasına katkılı olup bulunmadığı hala bilinmemekte. Astım genel popülasyonda yüksek prevalansa sahip olup COVID-19 için pozitif olan kişilerde yeterince belgelenmemiş. Birçok ülkede çalışmalar yapılmış ve COVID-19 hastalarda astım düşük oranda bildirilmiş. Astım COVID-19 için bir risk faktörü olarak tanımlamamış. İspanya'da yapılan 15 yaş altında alerjik hastaları içeren bir çalışmada COVID-19 astım alevlenmesi tetiklemesine rağmen tüm hastalar hafif semptomlar göstermiş. Başka bir çalışmada hastane yatışların ve sistemik steroid reçetelerinin azaldığı bildirilmiş. Çalışmamızda eşlik eden astımı olan ve olmayan COVID-19 hastalar arasında hastaneye yatış oranında herhangi bir fark bulamadık. Yapılan diğer çalışmalarda COVID-19'un mortaliteyi artırmadığı gösterilmiş. Ancak komorbid astımın hastane yatma olasılığı ve COVID-19 hastalarının hastanede kalış süresi üzerindeki etkisine ilişkin güvenilir veriler hala sınırlı. Önceden var olan astım şiddetiyle COVID-19 pozitifliği arasında bir bağlantı görmedik. Benzer şekilde inhaler kortikosteroid ve uzun etkili beta agonist kullanımının COVID-19 pozitiflikleri oranları üzerinde önemli bir etkisi yok. Önceki çalışmalar astımlı hastalarda inhaler kortikosteroidlerin proinflamatuar sitokinleri azalttığı ve antiinflamatuar sitokin düzeylerini artırdığını göstermiştir. Astım ile ilgili ilişkili olmasına rağmen COVID-19 enfeksiyonu riskinin azalması nedeniyle çalışmamız bu koruyucu etkide inhaler kortikosteroidlerin rolünü desteklemiyor. Çalışmamız kan eozinofil seviyeleri ile COVID-19 duyarlılığı arasında negatif bir ilişki olup eozinopeni şiddeti COVID-19 için bir biyobelirleyicidir.
Covid-19 negatif kişilerde arteriyel hipertansiyon ve diyabet prevalansının daha yüksek olduğu görülmüş. Covid-19 pozitif deneklerde obezite oranlarının daha yüksek olduğu bulunmuştur ki bu yayınlanmış verilerle de uyumlu. Önceden astımı olan hastalarda daha düşük Covid-19 duyarlılığı gözlemledik. Gözlemimiz daha büyük örneklerde ve diğer kurumlardakinden hastalarla daha fazla çoğaltılmayı hak ediyor. Özetle söyleyebiliriz ki solunum yolu alerjisi COVID-19 için giriş reseptörü olan ACE2 reseptörünün ekspresyonunda önemli azalmayla ilişkili. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.